Evet, merhabalar, dop dolu bir Clio. Clio bakalım böyle arkası hınca hınç doluyken 1000 kilometre hatta 1200 kilometre İzmir-Sinop yolculuğunda nasıl bir yakıt tüketimiyle karşımıza çıkacak. Arkası tamamen dolu. Full yüklü bir test. Önde iki kişi olacağız. Arka tarafta böyle tamamen yüklü olacak. Bakın böyle silme dolu. Alt tarafı dolu. İşte hatchback bir arabanın da kullanışlı tarafı, arka koltuğu yatırıp böyle dünyaları bir şekilde sığdırabiliyorsunuz. Şimdi sedan bir araç olsaydı bu şekilde yükleme şansı olmazdı. Bakalım bu kadar dolu haliyle 0.9 motor nasıl bir performans sunacak? Yakıt tüketimi nasıl olacak? Uzun yolda 0.9 motor bakalım bizi ilerletebilecek mi? Bunların detaylarını videonun ilerleyen taraflarında konuşacağız. Hadi bakalım. Evet, yük durumumuz ve yokuş tırmanırken ne oluyor bakalım. İzmir-Uşak arası böyle dağ tırmanma yolu var. Arka yüklüyken şu an 5. vitesten hiç düşmeden çok rahat bir şekilde ilerliyorum. Ki bu rampalar oldukça dik. Bayağı zorlu. Çok rahat bir şekilde hala 5. viteste yaklaşık olarak 110 km hızla ilerleyebiliyorum. Zaten kamyonun dumanından da ne kadar zorlandığını anlayabilirsiniz. Ne kadar dik olduğunu. Şu an ne yapmışız? 140 kilometre mesafe geçmişiz. Ortalama hız 94.1 ve ne yakmışız bakalım. 8.9 litre toplam tüketim, ortalama 6.3. Şu an 92.7 kilometre ortalama hız. Geçtiğimiz yol 269.3 kilometre. 7.2 anlık, ortalama 6.2 litre. Yokuşları, virajlı yolları böyle tamamen yüklü Clio ile çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Çoğu 1.6 aracın zorlandığı yokuşlarda onların yanından çok rahat geçip gidiyoruz. 5. viteste çoğu yolu geçtim şu ana kadar. Evet, güzel bir yokuş örneği. Şurada navigasyonun altında hızımızı görürsünüz. 105 civarı. 5. viteste 3000 devirdeyiz. Bayağı dimdik bir yokuş. Hızım 108, 107, 106, 104'e kadar düştü ki gaza tam basmıyorum. Gaza biraz daha basmaya başladığımda çok rahat bir şekilde hiç 5. vitesi düşürmeden dimdik yokuşu çıktı.
Evet, 637 kilometre geçti. Verilere bakalım. Ortalama hızımız 92.7 kilometre. 36,5 litre toplam yakıt yakmışız. 5.7 litre ortalama. Şu an 8.2'lerde geziyorum bu yokuşta. Evet, Sinop'un karlı dağlarına ulaşmış durumdayız. Şu an bir tepedeyiz. Bayağı bir zirveye çıktık. Yaklaşık olarak kaç kilometre gittik bakalım. 887 kilometre yol yapmışız. 92.7 kilometre hız ortalamamız var. Yakıt tüketim ortalamam da neymiş? 50 litre yakmışım. 5.6 litre ortalama yakıtım var. 10 saat 15 dakikadır yoldayız ve tam yüklü haliyle bile bu yollarda hiç sorun çıkarmadı. Çok rahat bir şekilde ilerledi. Özellikle 5. vitesin altına düştüğüm çok az yer oldu. 2500 devirin üzerine kaldığınız sürece 5. vitesin neredeyse çıkmayacağı eğim yok gibi tam dolu haliyle Clio 09'da.